Bunlar ateist.
Evet, Ateizm Derneği'nin bir yayınına daha hoş geldiniz. Sevgili Süleyman Karan'la birlikte bugün Ateist Gazete'nin 136. sayısını yorumlayacağız. Evet Süleyman, toplumsal çürümenin tek ilacı seküler ahlak başlıklı yazını konuşalım ilk önce. Günümüzde her gün bir yeni rezilliğe uyanıyoruz. Seçilmiş insanlara içeri atıyorlar. CHP'ye kayyum geldi. Kadınlar tacize uğruyor, çocuklar tacize uğruyor. Yolsuzlukların haddi hesabı yok. Evet, söz sende. Köşe yazından birazcık bahset bize.
Aslında belki de çok daha önceden yazılması gereken bir yazı. Çünkü bu yeni bir şey değil. Yani toplumsal çürümeyi biz herhalde 80'lerden itibaren yaşamaya başladık ama özellikle 2000'lerden sonra ortaya çıkan yozlaşmanın haddi hesabı yok. Bunu muhafazakar bir bakış açısıyla söylemiyorum. Sadece ahlaki temeller açısından, etik temeller açısından söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Yani bazılarının dediği gibi ay işte kadınlar çok açık. Hani bunu diyenler de biliyorsun şey sözde sanatçı falan tipler var ya, yapmadıkları şey yok ama mesela genç kızlara laf atanlar falan, bunlar değil. Demek istediğim şu aslında: otoriter rejimlerle ve din istismarıyla beraber, buna belki biraz da ırk istismarını katabiliriz. Toplumsal çürüme çok büyük bir hız alıyor ve yukarıdan aşağı gelen bir şekilde gelişiyor. Aşağıdan yukarı değil de yukarıdan aşağı, yani iktidar, kamu kuruluşları, e, ekonomiyi yönlendirenler diye aşağı doğru geliyor.
Muhalefet de katabiliriz bunun içine.
Tabii tabii muhalefeti.
Yani
Asıl meselemiz de o zaten. Yani bunlar tek başına ahlaktan uzaklaşmış, riyakar, müptezel, halalan sadece şey, toplumun bütün dokusuna yayılıyor bu. Çünkü muhatap olduğunla tartıştığında aslında enfekte oluyorsun.
evet.
Bir süre sonra bir bakıyorsun sen de benzer şekilde tezler geliştirmeye başlamışsın. İçi boş, sadece hamaset üstüne kurgulanmış ve biraz da riyakar olan tezler oluyor bunlar. Bu aileye kadar iniyor. Ailede anne baba çocuk ilişkisine kadar da iniyor.
Aynı şekilde eğitimde, aynı şekilde sosyal hayatta, arkadaşlık ilişkilerinde hemen her yerde benzer bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz ve bu sadece çıkarları kontrol etmek açısından bir şey de değil. Mış gibi yapmak gibi bir şey. Yani dindarmış gibi yapan var. Bunun karşısında sosyalistmiş gibi yapan var. Atatürkçüymüş gibi yapan var. Düşünsel olarak da böyle ahlaklıymış gibi yapıp ahlaksızlığın dibini yapan da var. Bu şekilde gelişen bir süreç toplumun her şeyini etkiliyor. Akademik kariyer yapanlarda gördüğümüz şey ya da öğretmenlerde gördüğümüz şey çocukları etkiliyor. Gençleri etkiliyor. Artık söz gelimi iş yapmanın sadece para kazanmak olduğu, üretkenlik olmadığı fikri. Babanın çocuğa her şeyi almakla yükümlü bir nesne olma hali. İşte annenin çocuğa bakmakla yükümlü bir nesne olduğu hali. Çocuklar bile böyle bakmaya başlıyor. Sonuç itibariyle herkes para, maddi kazanç ve şey üstüne yasa dışı ne kadar iş varsa, ahlak dışı ne kadar iş varsa bunu çok rahat yapabiliyor.
Tabii herkes çeteleşti.
Çocuk çeteleri. Hani eskiden çocuk çetelerinden değil işte ne bileyim şimdi MHP üyesi olan bir sürü adamı çete olarak bilirdik, değil mi?
Aynen öyle.
Onları vardı. Şimdi çocuk çeteleri.
Ülkü ocakları diyelim.
Aynı şekilde genç kızların kurduğu çeteler var. Birbirlerinin ağızlarını burunlarını kırıyorlar. Söz gelimi. Kadın cinayetleri artıyor. Çünkü adam çok yatmayacağını ya da toplumun bir kesimi tarafından haklı görüleceğini düşünebiliyor.
E çünkü yasaları da ciddiye alan yok. Adalet sistemi çökmüş durumda.
Aynen öyle. Ya da rüşvet alıyor. İktidara yakın, yandaş ne haltsa bir tövbe ederim geçer oluyor. Ya da bir cumaya giderim geçer oluyor. Söz gelimi ya şey bile öyle yani Allah'ı kandırmak hani onlar açısından söylüyorum. Ya bir şeye inanıyorsun sen, seni yaratan bu değil mi? Sen onu nasıl kandırmaya çalıştığını düşünüyorsun. Mesela sadece cuma gidip cumartesi günü bir kadına kem gözle, komşunun karısına kem gözle baktığında, pazartesi günü rüşvet aldığında, salı günü işte bir çocuğu hırpaladığında böyle bir hikayeden bahsediyoruz.
Yani iki oruç tutarım, bir fitre veririm, bir hacca giderim deyip konuyu burada kapatıyor.
Her türlü ahlaksızlığı yaparım, her türlü yolsuzluğu yaparım, her türlü hırsızlığı yaparım. Karımı da döverim, çocuğumu da döverim gibi. İşte böyle bir haldeyiz ya.